4D Kamu İşçileri TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanala abone olup desteklerinizi gösterirseniz çok sevinirim. Birkaç gündür video yapamıyordum. Yoğun bir süreçten geçiyorum. Bu yüzden attığınız bazı mesajlara ve yorumlara da cevap veremiyorum. Bunun için kusura bakmayın arkadaşlar. İnşallah yine tekrardan günlük videolarımızı yapmaya devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki bu habere geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi bu kanala başladığımdan beri Milli Eğitim Bakanlığı benim kanayan yaram, vicdansızım. Öncelikle orada 10 ay üzerinden çalışan işçilerimizin bir an önce 12 ay çalışması için siz işçilerden gerek Facebook'ta gerek sosyal medyanızda bütün mecralarda arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı adına paylaşımlar yapmanızı rica ediyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki dostlarım, abilerimden bana ikramiyelerle ilgili çok fazla talep geliyordu. Bununla ilgili bir video yaptım. Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan sürekli işçilerimiz, bu sürekli işçiler için arkadaşlar <clears throat> bakalım ne kadar ikramiye alacakmış. Mart ayında yatacak ikramiye hesaplandı. Vergili ve vergisiz olarak arkadaşlar iki şekilde var hesaplanmış. Geçici ve işçilerin ve son 5 yıl içinde giren sürekli işçilerin YM'si genelde 206 TL aldı arkadaşlar. Sürekli işçilerin ise 256 TL'dir genelde. Bu arada orada bildiğiniz gibi sürekli işçi ve genel geçici işçi olarak iki kısım var. 1 Mart 7 Mart arasında illere göre değişiklik yapacak ödemeler arkadaşlar 30 gün üzerinden hesaplanıyor. Vergi kesildiği zaman ne kadar ikramiye alacağız ona bakıyoruz. 2,5 zam ilave edildi arkadaşlar. 2,5 zamla beraber 206 TL 70 kuruş YM'si olan bir işçi 4430 TL net alacak. YM'si 256 TL olan bir işçimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı'nda 5500 TL net alacak. Tabi bu %15 gelir vergisi kesilmiş hali arkadaşlar. %15 vergi kesilmediyse de arkadaşlar ki bu %90 ihtimalle vergi kesilmiş halini yani 4430 TL'den 5500 TL olmuş hali alınacak. Eğer vergi alınmaz ise 206 TL 70 kuruş olan işçi 5109 TL, 256 TL YMS olan işçi ise 6160 TL net olarak alacaktır arkadaşlar. Bildiğiniz gibi vergi muafiyeti ayda bir kere olduğu için eğer ikramiyeden alınmazsa zaten maaştan alınıyor. Yani pek bir değişiklik olmuyor. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.